Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir yapmayı istediğim ve sizlerin de çok talep ettiği temettü hisseleri 2024 videomuza hoş geldiniz diyorum. Öncelikle kanalıma abone değilseniz borsa ile ilgili içerikler ve eğitim videoları için kanalıma mutlaka abone olmanızı tavsiye ederim. Yine bu videoya harcadığım emek için beğeni tuşuna da basarsanız videonun altındaki çok çok mutlu olurum. Aynı zamanda sizin de temettü hissesi olarak gördüğünüz ve biriktirdiğiniz şirketleri de yorumlara yazabilirsiniz. Biz de elimizden gelince değerlendiririz yine. Evet, gördüğünüz üzere farklı sektörlerden en iyi temettü verebilecek ve en düzenli temettü verebilecek şirketleri seçmeye çalıştım. Burada yine her zamanki gibi benim tahminim, İş Yatırım'ın tahmini ve temettü hisseleri.com'un tahminini ekrana yansıttım. Sektörler ortada, temettü tahminleri de ortada. Tabii şirketlere tek tek böyle bilançosal da bakacağız. İşte hani neden temettü hissesi olarak bu senenin bu şirketi gördüm. Onları da konuşacağız. Umarım sizin için yol gösterici bir video olur. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk tahminimiz aracı kurum. Bence beni takip edenler çok net bir şekilde bunu tahmin eder. Evet, ilk temettü hissemiz İş Menkul Değerler. Zaten İş Yatırım'ın bu konu hakkında bir tahmini yapamıyor kendi kurumu olduğu için. Aracı kurumlardan en çok İş Menkul Değerleri beğeniyorum. Hem borsa hacimlerinden olumlu etkilenebiliyor hem de yaptığı başka farklı işler, işte girişimler vesaire dolayısıyla güzel nakit yaratıyorlar. Şöyle İşmen'e baktığımızda karındaki büyümeyi yıllıkta %253 olduğunu görüyoruz. Son çeyreğe gelecek. Son çeyrekte de ben yine güzel bir rakam göreceğimizi düşünerekten güzel bir tahmin yapmaya çalıştım. Şu anda fiyat kazanç oranı 5.29. Fiili doluşum oranı da düşük %29.21. Piyasa değeri de 50 milyar. Temettü karnesine baktığımızda burada her sene düzenli olarak temettü verdiğini görüyoruz. Ve şirket aslında temettüsünü de bir şekilde büyütmüş. Bu açıdan o gayet olumlu. Geçtiğimiz sene düşük bir temettü vermiş. Bu sene nasıl verecek? Tabii bakacağız. Evet, kurumların ve benim tahminime baktığımızda temettü hisseleri.com'un tahmini 2.12 TL temettü olmuş. Burada tabii bedelsiz verdiği için bunu da unutmamak lazım. Ona göre yeni temettü daha farklı hesaplanıyor. Burada benim tahminim 1,5 lira oldu. Açıkçası biraz daha muhafazakar davranmayı tercih ettim. Neden derseniz çünkü faizlerin yüksek olduğu, finansman giderlerinin yüksek olduğu dönemlerde şirketler temettüyü belki içeride de tutmak isteyebilir finansman kaynağı amaçlı. O yüzden burada 1,5 liralık bir temettü tahmininde bulundum. Ama temettü hisseleri.com'un tahmini 2.12. Gerçekten çok güzel bir temettü hissesi bence. Mutlaka temettü yatırımı yapmayı planlıyorsanız portföyünüzde yer vermeyi düşünebileceğiniz şirketlerden olabilir. İş Menkul Değerler. Evet, bir diğer şirketimiz aslında holding. Banka, enerji ve sanayi ağırlıklı bir holding diyebiliriz.
Tabii çoğunluğu banka ağırlığı var. Sabancı Holding şu anda oldukça ucuz fiyatlandığını düşündüğüm bir şirket. Şöyle baktığımızda cirosunda %75'lik bir büyüme görüyoruz. Net dönem karında %35'lik bir büyüme var ve son çeyrek karı da tabii izleyip göreceğiz. Ama genel olarak holdingler enflasyon muhasebesinden bir tık daha olumlu etkilenebilir deniliyor. Ve burada ilk çeyreğin de zayıf olduğunu görüyoruz. Çeyreklik net karda geçtiğimiz senenin, yani 2023 senesinin. O yüzden 2024 yılında da çok daha iyi performans gösterebilir, daha da ucuzlayabilir. Fiyat kazanç oranı dediğim gibi 2.34 şu anda. Şöyle bir temettü karnesine bakalım. Burada gördüğünüz üzere her sene yine düzenli temettü veriyor. %2-3 oranlı, 4 oranlı gayet güzel bir temettü karnesi var. Dağıtım oranı çok yüksek değil ama ona rağmen gayet iyi bir dağıtım oranı var. Benim tahminim bu sene 2.24 lira oldu. Yani %3.67'lik bir orana geliyor. Yine benzer bir orana geliyor her sene olduğu gibi. Temettü hisseleri Com'un 1.80, iş yatırımında 1.78. Ben burada biraz daha galiba olumluyum Sabancı tarafında. Niyeyse daha fazla temettü vereceğini düşündüğüm gibi, yani belki de yanılıyorumdur tabii ama 2 lira 24 lira gibi bir temettü bekliyorum. Gerçekten bence güzel bir temettü hissesi, garantici, yani ucuz olduğu için de hani böyle çok biraz daha defansif bakılabilecek bir temettü hissesi olduğu için temettü hissesi portföyüme mutlaka yer vermek istedim Sahol'e. Evet, bir diğer şirketimiz Tüpraş. Birçok kişinin de herhalde temettü için biriktirdiği şirketlerden olabilir Tüpraş. İş yatırımın burada tahmini 17.47, %11.61'lik bir temettü verimine tekabül ediyor. Temettü hisseleri.com 20 lira gibi temettü öngörmüş, %13.29 temettü verimi. Benim de tahminim 15 lira. Aslında burada biraz daha diğerlerinden daha aşağıda kaldım. Niye diye sorarsanız burada hesaplamalarımı açıkçası şirketin yaptığı dönüşümü de katmak istedim. Ve şirketin yaptığı dönüşüme harcanacak paranın biraz daha bu tarafa ayrılabilir yani kazanılan kardan. Özellikle finansman giderinin yüksek olduğu dönemlerde bu tarafta işte bu kaynağı biraz buraya ayırabilir ve temettüde bir tık sanki azaltabilir gibi geldi. Tabii belli olmaz, yani yüksek de verebilir yine. Ama yine de ona rağmen %10'luk bir temettü verimine tekabül ediyor. Şöyle bakarsanız şirketin zor geçirdiği dönemlerde temettü vermediğini de görüyoruz ama şu anda işler yolunda ve genel olarak hani işlerin yolunda gittiği senelerde de çok iyi temettüler vermiş gördüğünüz üzere. O yüzden Tüpraş'ı da hem enerji tarafında hem de burada yapacağı dönüşüm dolayısıyla sonuçta yenilenebilir enerji tarafına yatırımları var. Hidrojen yakıtı tarafına yatırımları var ve bu tarafta hem de potansiyel de barındıran bir şirket. Burada aynı zamanda büyüme ve istikrar kolonları da koydum. Şimdi baktığınızda mesela İşmen ve Sahol'de bir tık daha artık büyümüş şirketler ama istikrarlı bir şekilde temettü veriyor. Tüpraş da yine büyük bir şirket ve istikrarlı bir şekilde temettü veriyor. Ama burada tabii temettü büyümeleri bir tık daha sınırlı kalabilir diğer şirketlere göre. O yüzden onları da biraz böyle bu şekilde ayırmaya çalıştım. Ama dediğim gibi Tüpraş bence hem şu an hem de ileride çok iyi bir temettü hissesi olabilecek gayet iyi bir şirket. Tüpraş'ı da o yüzden ekledim. Evet, bir diğer şirketimiz Enerjisa. Enerjisa'yı da eklemek istedim. Buraya bir de kurumlarla beraber benim tahminlerimle beraber ortalama verim de ekledim. Şöyle baktığımızda Enerjisa enerji dağıtım işi yapıyor. Burada enflasyona göre aslında dağıtım ücretleri çok belirlenebiliyor.
O yüzden çok da iyi karlar getirdi geçtiğimiz dönemde. Bir de e-şarj tarafı var. Yani elektrikli araç şarj istasyonları kuruyor. Cirosundaki artış %63 olmuş. Net dönem karındaki artış %444, tabii burada bir değerlemeler vesaire de olabiliyor. Ama yani yine de çok iyi bir durumda aslında. Fiyat kazanç oranı şu anda 2.34 gözüküyor. Dediğim gibi son çeyrekteki bir değerleme belki nasıl olacak göreceğiz ama biraz yükselebilir. Ona rağmen çok iyi bir temettü hissesi. Şöyle bakarsanız temettü karnesine halka arz olduktan sonra her sene düzenli %4, %7, %8 verimli temettü vermiş ve temettüsünü büyütmüş. Bu anlamda da aslında geçtiğimiz sene yine aslında düşük bir dağıtma oranı var. Tabii burada değerlemeden gelen kar biraz hani böyle nakit olarak geçmediği için biraz öyle düşük gözüküyor. Yine aslında çok da düşük bir dağıtım oranında sahip değil. Şöyle baktığımızda 4 lira 14 lira benim temettü beklentim var. Temettü hisseleri.com 6.50 lira temettü bekliyor. İş yatırımda 4 lira 23 kuruş temettü bekliyor. Buraya baktığımızda oran olarak tahmini %10 civarında bir ortalama verime sahip olabilir. Yine Enerjisa'nın yatırımları da olduğu için büyüme olarak da nitelendirdim. Yine istikrarlı da bir şirket temettü anlamında. O yüzden Enerjisa'da çok iyi bir bence temettü hissesi enerji sektöründe. Evet, bir diğer şirketimiz Coca-Cola'nın da içinde bulunduğu Anadolu Efes oldu. Anadolu Efes'i bu aralar beğeniyorum. Şöyle bakarsanız cirosunda %65'lik bir büyüme var. Net dönem karında %137'lik bir büyüme var. Esas faaliyet karı %87 artmış. Fiyat kazanç oranı 8.35. Fiili doluşma oranı %32.85, çok yüksek değil. Çok iyi bir kar var ve hani bundan sonra gelecek çeyreklerde iyi karlar gelirse fiyat kazanç oranı daha da aşağı gelecek. Şöyle baktığımızda benim beklentim 5 lira gibi temettü olmuş. Temettü hisseleri.com 8.53 bekliyor. İş yatırımda 2.93 bekliyor. Ortalama 4,83 bir ortalama temettü verim beklentisi var. Aynı zamanda hani böyle çok yine büyüme yatırımları vesaire yok ama istikrarlı bir şekilde temettüsünü veren bir şirket. Şöyle baktığımızda ne kadar düzenli temettü verdiğini zaten burada görüyorsunuz. %6, %7 oranlarında işte geçtiğimiz sene %3'e yakın bir temettü verimi olmuş. Daha yüksek verimlerde de verebiliyor. Çok daha yüksek dağıtım oranlarına da ulaşabiliyor bu arada şirket. O yüzden yani bu sene de hani yüksek faizin olduğu bir dönem belki yine çok yüksek gelmeyebilir diye biraz daha muhafazakar davrandık tabii ama önümüzdeki senelerde de buradaki şirketlerin tümü mutlaka daha iyi temettülerde vereceğini düşünüyorum. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Gıda tarafında da Anadolu Efes'i koymak istedim. Evet, geldik otomotive. Otomotivin aslında otomotiv tarım denilebilecek bir sektör. Burada Türk Traktörü koydum. Türk Traktör'e baktığımızda çok iyi bir ciro büyümesi var %122, çok iyi bir net dönem karı büyümesi var %291. Fiyat kazanç oranı 9.44. Piyasada hani biraz durgunluk oluşabileceği konuşuluyor ama ona rağmen kasada çok da iyi bir para var. Yani burada faiz anlamında da belki getirisi olacak şirkete. Baktığınızda 87,5 lira gibi bir temettü beklentim var benim. Türk Traktör için temettü hisseleri Com'un 58.42, iş yatırımı da 70.52 kuruş. Ortalama verim yine %10'lara geliyor. Yani %10 civarında yine bir önümüzdeki sene şu anki fiyata göre bu arada bunların hepsi Bir temettü verimine sahip olunabilir. Türk Traktörü de otomotiv ve dediğim gibi tarım alanında aynı zamanda tutmak istedim. Burada şuna da bir parantez açmak isterim. Diğer otomotiv şirketleri gibi değerlendirilmemesi gerektiğini düşünüyorum ben Türk Traktör'ün. Çünkü Türkiye'nin şu anda en çok ihtiyacı olan şey bir enerji, iki de tarımdır bence. O yüzden burada yapılacak yatırımların Türk Traktör'ün satışlarında da çok fazla diğer otomotiv şirketleri kadar durgunluk olmayacağını düşündürttüğü için bana Türk Traktör'e ekstra bir motivasyonum var diyebilirim. Beğenim var diyebilirim. Evet, Türk Traktör'ü de bu alanda koyduk 7. olarak. Evet, Türk Traktör'ü de bu alanda koyduk 6. olarak. Evet, geldik bir diğer otomotiv şirketimize. Türkiye'mizin nadide şirketlerinden, çok büyük şirketlerinden Ford Otomotiv. Geçen sene Tofaş'ı koymuştuk sanırım. Bu sene Ford'u koyalım dedim. Çünkü Ford'un yatırımlar var. Yine Tofaş da iyi bu arada. Yani Tofaş'ı da buraya hani Ford yerine gayet koyulabilir bir şirket. Şöyle baktığımızda Ciro'da %104'lük bir büyüme var. Net dönem karı %143 büyümüş. Bu tarafta Ford Oto'nun ihracat oranı daha yüksek ve daha yeni yatırımlarda olduğu için Ford'u tercih ettim. Fiyat kazanç oranı 8.61. Şöyle baktığımızda tahmin olarak 53 lira gibi bir beklentim var benim önümüzdeki sene için. Temettü hisseleri Com'un daha yüksek, yani 62.52. İş yatırımı da 62.47. Ortalama olarak %7.24'lük bir temettü verimine sahip olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki sene için Ford Otomotiv. 7. olarak da Ford Otomotiv'i ekledim. Gayet beğendiğim, aynı zamanda yatırımlarına da devam ettiği için büyüme olarak da nitelendirdiğim bir şirket. Ford Otomotiv'in temettü karnesine baktığımızda da yine istikrarı görüyorsunuz. Çok iyi verimleri görüyorsunuz. Gayet iyi bir temettü hissesi yine bu anlamda. Evet, bir tane sigorta emeklilik eklemeden olmaz. Anadolu Hayat'ı geçen sene de koymuştuk. Ondan önceki sene de koymuştuk. Anadolu Hayat bu sektörde benim en düzenli, en temiz işini yapan, gerçekten istikrarlı karını eden şirketlerden biri. Hani gerçekten çok sevdiğim bir şirket o yüzden. Anadolu Hayat'a şöyle baktığımızda çeyreklik net karı da güzel geldi. Seneliğe baktığımızda 162'lik bir büyüme var. Bununla beraber hani şu anda sigorta emeklilik şirketleri gayet güzel karlar yazıyor. Önümüzdeki iki çeyrekte herhalde muhtemelen daha iyi bilançolar da görebiliriz bu tarafta. Şöyle baktığınızda temettü karnesine de baktığınızda çok iyi temettü verimlerini görüyorsunuz. Yani bunları senelerdir tabii bu araştırmaların sonunda artık hani belirlediğim listeler aslında bunlar bir taraftan da. Şöyle baktığınızda 1.60'lık bir temettü beklentim var benim, 1 lira 60 kuruşluk. Biraz bu konuda muhafazakarım. İş yatırım da muhafazakar, 1.56 demiş. Temettü hisseleri 3.34 demiş. Bu alanda da ortalama 4.76'lık bir temettü verimine tekabül ediyor. Temettü portföyü oluşturduğunuz zaman bence kesinlikle yer verilmesi benim de beğendiğim şirketlerden biri Anadolu Hayat. Evet, geldik 9 numaraya. 9 numara beyaz eşyamızın güzide temettü hissesi Vestel Beyaz Eşya. Vestel Beyaz Eşya'ya yer verdim 9 numara olarak. Şöyle hızlıca finansallara baktığımızda son çeyrekte müthiş gelen bir net kar görüyorsunuz. Gerçekten çok iyi marjlarını toparladı. O yüzden fiyat kazanç oranı 7.88'e geldi. Bir sonraki çeyrekte de daha iyi bir beklenti var yine Vestel Beyaz Eşya tarafından. Tabii bu sene bir tık daha geçtiğimiz senenin aksine daha iyi bir temettü verilmesi bekleniyor. Biraz düşük bir temettü vermişti. Şöyle temettü karnesine baktığınızda aslında yani %11'lik %18'lik temettü verimi ne ulaştığı seneler de var.
Burada %1.32'lik bir verim vermişti geçen sene ama önümüzdeki sene daha iyi bir beklenti var tabii. Benim burada 0.70 lira bir temettü beklentim var. Temettü hisseleri.com'un 1.02, iş yatırımında 1.55'lik gibi bir temettü beklentisi var. %6.33'lük bir ortalama temettü verimine tekabül ediyor. Yani beyaz eşya dedi mi gerçekten bence hani Arçelik de var ama Arçelik çok iyi temettüler vermiyor verim olarak. Burada şöyle bir şey de var. Şimdi Vestel'in çok fazla borcu olduğu için Vestel beyaz eşya buraya nakit akıtmak zorunda. O yüzden bunu da temettü olarak yapıyor. Zaten şöyle bakarsanız yanlış hatırlamıyorsam fiili dolaşım oranı da çok yüksek değil. Evet, %22.65. Yani şöyle baktığınızda zaten verilen temettünün %80'ine yakını zaten Vestel'e gidiyor. O yüzden şirket de burada yüksek verimlilikte temettüler vermeyi tercih edebiliyor. Bazı senelerde de özellikle ekstra ekstra yüksek temettü verimliliğe ulaşabiliyor. 9 numaraya Vesbe'yi koyduk. Evet, geldik inşaata. Bir tane inşaat koymazsak gerçekten gözümüz açık giderdi herhalde. Sonuçta kötü bir deprem geçirdik. Burada hani bir tüm kentlerde bir beton, çimento ihtiyacı olacak. Bununla beraber İstanbul en büyük deprem tehlikesi teşkil eden şehirlerden biri ve Boğaziçi Beton da İstanbul'daki Avrupa yakasındaki beton dağıtıcısı, üreticisi diyebiliriz. Aynı zamanda kendi ham maddesini de üretiyor, agregayı. Burada Boğaziçi Beton'un bilançosuna baktığınızda cironun %150 büyüdüğünü görüyorsunuz. Net dönem karının %322 büyüdüğünü görüyorsunuz. Ve fiyat kazanç oranı 11.71. Gayet ideal. Çok iyi bir temettü de veriyor artık. Geçtiğimiz senelerde halka arz olmuştu. Halka arz olduğundan beri neredeyse temettü veriyor böyle düzenli olarak, yani 2022-2023. Geçtiğimiz seneki temettüsü gayet iyi. Bu senede benim güzel bir temettü beklentim var açıkçası. Burada 3 lira gibi bir temettü bekliyorum. Temettü hisseleri.com 2.38 beklemiş. İş yatırımın burada bir tahmini yok. Ortalama 7.78'lik bir temettü verim beklentisi var tabii. Bakalım, yani ben gerçekten mesela bu taraftaki işlerin daha fazla büyüyeceğini, işte daha fazla dağıtım merkezi açacağını düşünüyorum. Boğaziçi Beton'un çünkü İstanbul'un gerçekten yenilenmesine ihtiyacı var. Özellikle işte geçtiğimiz günlerde okunmuş işte Ataköy'ün bile yenilenmesi konuşuluyor ki gayet de riskli bir bölge ve oranın bile yenilenmesi gerçekten Boğaziçi Beton için inanılmaz bir iş ve hani direkt oraya acayip işler alabilir. Çok beğendiğim için açıkçası bu şirkette temettü hissesi olarak eklemek istedim. Evet, bir tane tekstil ekleyelim istedim. Yunsa'yı seçtim o tarafta da. Yunsa'nın finansallarını beğeniyorum. Yurt dışı durgun olmasına rağmen cirosunda %59'luk bir büyüme var ve net dönem karında %30'luk bir büyüme var. Fiyat kazanç oranı 8, 0.6 ve düzenli temettü veriyor burada gördüğünüz üzere. 2019'dan beri hiç sekmemiş. Herhalde burada zor dönemler olduysa ama genel olarak düzenli olarak bakarsanız çok iyi temettü veriyor. Geçtiğimiz senede gayet iyi temettü verimlerine ulaştı. Şöyle baktığımızda benim beklentim bu sene için 5 lira 50 kuruş. Temettü hisselerinin 4.58. Ortalama verim olarak baktığımızda %6.39'luk bir temettü verimi beklentisi var. Gerçekten bence iyi bir şirket. Tekstil tarafına da Türkiye için önemli bir sektör olduğu için yer vermek istedim. Ve geldik iki tane bonus şirketimize. İki tane bonus olarak ekledim. Çünkü bu sene dağıtmaya başladılar temettü tekrar.
Biri borçtan dönen bir Migros. Çok iyi bir temettü dağıttı geçtiğimiz sene. Bakacağız zaten şimdi. Şöyle bakarsanız hemen bakalım. Migros cirosunu %103 büyüttü. Net dönem karını %201 büyüttü. Ve fiyat kazanç oranı 12,43. Gayet şu anda defansif olan şirketlerden. Şöyle bakarsanız 2010'dan beri temettü vermiyordu. Borçlarla çok uğraşıyordu. 2019'da da bu arada, yani 2009'da da bu arada %50'lik bir temettü verimine ulaşmış bir ara. Nasıl yaptı bunu bilmiyorum ama acayip bir dağıtım oranına ulaşmış. Şöyle bakarsanız tekrardan temettü dağıtmaya başladı. Ben bu temettü dağıtma şeyinin yani düzenli olarak devam edeceğini düşündüğümden eklemek istedim. Burada zaten iş yatırımının da bir beklentisi var. İş yatırım burada 8.94 lira bir temettü beklentisi var. %2.41'e tekabül ediyor. Benim biraz daha muhafazakar 7 lira gibi bir temettü beklentim var. 1.89 temettü verimine denk geliyor. Burada şirket düzenli olarak yeni mağazalar açıyor, dijitalleşiyor. O yüzden bu anlamda Migros'u daha çok beğeniyorum. Dediğim gibi yeni bir temettü hissesi olduğu için, yani bu sene daha yeni toparlamaya başlayıp dağıtmaya başladığı için onu bonus olarak eklemek istedim. Burada da dediğim gibi istikrar yok ama büyüme anlamında da bence hala önü açık Migros'un. Evet, bir diğer bonusumuz da Info aracı kurum. Açıkçası ben bayağı yani beğeniyorum. Umarım yanıltmaz. Şöyle baktığınızda net dönem karında %85'lik bir büyüme var. Esas faaliyet karında da %264'lük bir büyüme var. Fiyat kazanç oranı 4.56 ve şirket 2017'de en son temettü vermiş ve 2023'te tekrar temettü verdi. Ben açıkçası bu temettü verme alışkanlığında devam edeceğini düşünüyorum. Benim de tahminlerim açıkçası 1,5 lira gibi bir yine temettü verebilme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Burada %10'luk bir verime tekabül ediyor. Tabii geçtiğimiz senelerde çok fazla istikrarlı olmadığı için hani bu tarafta izleyip göreceğiz. Ama yine temettü verirse çok iyi bir verime ulaşacağı için açıkçası eklemek istedim. Bu tarafta halka arzlar devam ediyor. Hacimlerin de daha toparlayacağını düşünüyorum. Ve bence diğer aracı kurumların aksine işte belli fonlar Info tarafından yönetildiği için, özellikle hedef portföyün fonları Info aracılığıyla yönetildiği için burada güzel karlar da ekstra yazabiliyor yapılan işlemler. Dolayısıyla bununla beraber hacimlerde de böyle toparlanma olacağını düşündüğüm için ilerideki vadede Info'yu koymak istedim. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Tahminler için tabii tek tek uğraştım, hesapladım. Aynı zamanda sektör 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 araştırmalarımı yaptım. Sizin için farklı farklı sektörlerden seçmeye çalıştım. Zaten her zaman söylüyorum, çeşitlilik, çeşitlilik, çeşitlilik. Bunu asla unutmayın dostlar. Minimum 10 şirket, 15 şirket, 20 şirket portföyünüzde bulunmalı. Gördüğünüz üzere sektörel sektörel ayırıyorum bunları. Aynı zamanda benim en çok dikkat ettiğim temettü. Temettü hissesi olması da çok çok önemli. Çünkü şirketin temettüsünün büyümesi sizin ilerideki nakit akışınızın büyümesi demektir. Umarım anlaşılabilmiştir video. Umarım faydalı olabilmiştir tekrardan. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum. Sorularınız varsa aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.